Arkasında da bir tane var, altında geziyor. Beraber geliyor. Getir getir, ikisini bir sokalım. Dur dur dur, kaldırma, altındaki lüfer. Altındaki lüfer, kaldırma, bırak ısıracak. Bırak ısıracak. Isıracak, bırak, lüfer geldi arkasına. Getir. Getir getir getir. Obo abi, abi altında lüfer geziyor. Abi altında lüfer geziyor. Burada, getir bana. Getir. Getir abi, getir getir getir. Tamam dur. Dur, lüfer altında geziyor. Tamam, bunu aldık. Abi inanılmaz bir şekilde lüfer altında geziyor. Ben. Bırak bunu. Forceps'imiz yoksa da jig pensemiz var abi. Çıkmaz çünkü, niye biliyor musun? Kepçeye dayanmış. Yani balığın ağzında değil.
Evet.
Al kancayı, al. Paladan tut.
Tamam.
Tamam, aşağı.